Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel. DW Haber'e hoş geldiniz. Türkiye yasta. Kahramanmaraş'ta meydana gelen en az 10 ili etkileyen 7.7 büyüklüğündeki depremde yaşamını yitirenlerin sayısı 1498'e yükseldi. Elbistan'da öğle saatlerinde 7.5 büyüklüğünde ikinci bir deprem meydana geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 1939 Erzincan depreminden sonraki en büyük felaketle sarsıldık dedi. Enkaz kaldırma ve kurtarma çalışmaları sürerken bilanço her dakika ağırlaşıyor. Bugün tek konumuz var, o da deprem. Alt başlıklarımız da şöyle sıralanıyor. DW Haber'e konuşan yer bilimci Profesör Cenk Yaltırak'a göre depremlerde ivmenin Türkiye'nin tehlike haritasında yer alan değerlerin üzerinde gerçekleşmesi hasarın neden bu kadar büyük olduğunu açıklıyor. Profesör Yaltırak depremin süresinin uzunluğuna dikkat çekerek fayda çoklu kırılma olabileceği tahminini yapıyor. Depremlerin şiddeti konusunda akıllara takılan soruların yanıtları birazdan. Merkez üssü Kahramanmaraş olan depremlerin bilançosu her geçen gün, her geçen dakika ağırlaşıyor. Şimdi uzmanlar halk ve çevre sağlığı konusunda oluşabilecek tehlikeler konusunda uyarıyor. Ve elektrik kaçaklarından şebeke suyuna kadar farklı konularda alınması gereken önlemleri sıralıyor. Deprem bölgesinde ilk tespitlere göre 2800'den fazla bina yıkıldı. Hava şartlarının da kötü olması nedeniyle yardımın hızlı ve etkili olması önem taşıyor. Peki bu konuda hangi adımlar atılmalı, nasıl bir yol izlenmeli? Türkiye yasta. Kahramanmaraş'ta bu sabaha karşı meydana gelen en az 10 ili etkileyen 7.7 büyüklüğündeki depremde yaşamını yitirenlerin sayısı artık binlerle ölçülüyor ve sürekli yükseliyor. Öğlen saatlerinde Elbistan'da 7.5 büyüklüğünde ikinci bir deprem daha meydana geldi. Sarsıntılar Kahramanmaraş'ın yanı sıra Gaziantep, Malatya, Batman, Bingöl, Elazığ, Kilis, Diyarbakır, Mardin, Siirt, Şırnak, Van, Muş, Bitlis, Hakkari, Adana, Osmaniye ve Hatay'da da hissedildi. Depremin hissedildiği Suriye'de de ölü sayısı 800'ü geçiyor. Tüm dünyadan Türkiye'ye taziye ve destek mesajları geliyor. Enkaz kaldırma ve arama çalışmaları da sürüyor. Okullar bir hafta tatil, ülke çapında spor organizasyonlarına ara verildi. Depremin en fazla hissedildiği illerden biri olan Diyarbakır'a uzanıyoruz şimdi. Son durumu DW Haber muhabiri Felat Bozarslan aktarıyor.
Depremin en çok etkilediği yerlerden biri olan Diyarbakır'da saatler ilerledikçe bilanço da ağırlaşıyor. Kent genelinde şu ana kadar 40'tan fazla kişinin cansız bedenine ulaşıldı. 500'den fazla kişi de yaralanarak hastanelerde tedavi altına alındı. Kent genelinde aslında ilk depremde 7 bina yıkılmıştı. Ancak bugün sabah meydana gelen ikinci büyük depremde bir bina daha ağır hasar alarak yıkıldı ve bu binaların altında şu ana kadar çıkarılmayan insanlar var. Bu binalarda arama kurtarma çalışmaları da devam ediyor. Kentin genelinde depremzedeler için hasarlı veya hasarsız binalarda oturan insanların sığınabilecekleri toplanma alanları oluşturuldu ve bu insanlar bu toplanma alanlarında beklemeye devam ediyorlar. Ancak hava sıcaklığı da saatler ilerledikçe düşmeye başlıyor. Çünkü geçtiğimiz birkaç gün Diyarbakır'da şiddetli bir kar yağışı ve buna bağlı olarak soğuk bir hava dalgası vardı. Şu andan itibaren de o toplanma alanlarında toplanan insanlar kentin değişik yerlerinde bulunan kapalı alanlara, yani kapalı spor salonları, tiyatrolar ve bazı merkezlere alındılar. Bu insanlara burada çeşitli gıda ihtiyaçları, yakacak, giyecek ihtiyaçları da yardım olarak gönderiliyor. Kent genelinde çok sayıda hasarlı bina olduğu yönünde bilgi alıyoruz. Bu binaların da önemli bir kısmı yıkım tehlikesine karşılık mühürlendi. Bu binalarda insanların girişine izin verilmiyor. Kentte deprem tedirginliği de devam ediyor diyebiliriz. Çünkü öğlen saatlerinden itibaren, yani 7.6 büyüklüğündeki ikinci depremden itibaren kentteki artçı sarsıntılar da devam etti ve bu artçı sarsıntılar halen kent genelinde devam ediyor. Bu sarsıntılar da sokakta evlerine gidemeyen insanları tedirgin etmeye devam ediyor.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin bilançosu her geçen dakika ağırlaşırken uzmanlar ivme değerleri aşıldığı için hasarın büyüdüğüne işaret ediyor. DW Haber'e konuşan yer bilimci Profesör Cenk Yaltırak'a göre depremlerde ivmenin Türkiye'nin tehlike haritasında yer alan değerlerin üzerinde gerçekleşmesi hasarın neden bu kadar büyük olduğunu açıklıyor. Profesör Yaltırak, depremin süresinin uzunluğuna dikkat çekerek fayda çoklu kırılma olabileceği tahminini yapıyor. İşte depremlerin şiddeti konusunda akıllara takılan soruların yanıtları.
Kahramanmaraş Pazarcık merkezli 7,7 büyüklüğündeki depremin artçıları sürerken 10 ilde ağır hasara yol açan deprem Elbistan'da 7,5 büyüklüğünde ikinci bir depremi de tetikledi. Kandilli Rasathanesi ve AFAD önce 7,4 olarak duyurduğu depremin büyüklüğünü daha sonra 7,7 olarak güncelledi. ABD Jeolojik Araştırma Merkezi ise depremin büyüklüğünü 7,8 olarak duyurdu. Peki bu farklılıklar nereden kaynaklanıyor?
Deprem dalgaları uzaklara daha farklı ulaşıyor. Yani daha ayırt edilebilir, daha iyi okunabiliyor sismogramlar. Yakın istasyonlarsa biraz daha kaotik. Yani zeminin etraftaki özelliklere bağlı olarak bazen sapmalar olabiliyor. Makineler de bunları tam düzeltmiyor. Elle düzeltiyoruz bunları genellikle.
Yer bilimci Profesör Cenk Yaltırak, depremin süresinin uzunluğuna dikkat çekerek fayda çoklu kırılma olabileceği tahminini yapıyor.
Aslında iki farklı epicenter, yani iki tane merkez üssü var. Yapılan hesaplamalara göre. Yani Türkiye'deki istasyonlar Gaziantep'e yakın dağlık bir alanı gösteriyor. Oraya yakın bir fay var ama hakkında çok fazla bilgi yok. Diğerleri ise yabancılarsa, uzak istasyonları bakanlarsa Karacasu Graben'in doğu kenarını gösteriyorlar. Bu da şunu getiriyor akla, acaba aynı anda iki fay birden mi kırıldı? Yani Yeni Zelanda'da bunun dörtlü bir örneği var yakın bir zamanda.
Yaltırak, faya uzaklığa göre yapılan tehlike haritalarındaki ivme değerlerinin ciddi oranda aşılmış olduğuna işaret ediyor.
Yani binaların bir kısmı bu ivmelere dayanamamış. Yani onu gösteriyor. Hasar ondan kaynaklanıyor ve çok geniş bir alanda olması da şaşırtıcı değil.
Öte yandan bölgede tarihsel olarak 1000 yılı aşkın süredir bu fay hattında bir deprem olmadı.
Bu kadar büyük zaman aralığında ciddi büyük atım birikiyor orada ve o atım boşalmış da olabilir. Ama tabii bu arazi gözlemleri olmadan bunu bir şey söylemek mümkün değil. Bir de tabii kar da yağdığı için arazi gözlemi de zor bir şey şu an.
Profesör Yaltırak, eğer düzgün haritalandırma yapılıp tarihsel depremlere ve zemin özelliklerine göre deprem senaryoları üretilseydi, her binanın altındaki ivme değerinin hesaplanabileceğine dikkat çekiyor.
Sonra deprem ve inşaat mühendisleri o binayı sınarlar bilgisayar programlarında ve onun dayanıp dayanamayacağı hakkında bir fikir edinirler ve ona göre binanın yenilenmesi, yıkılması veya güçlendirilmesi yönünde tedbir alırsınız. Yani bunlar yapılmış mı sorusunu sorun bana. Ben bunların yapılıp yapılmadığını bilmiyorum. Yani böyle bir veri yok. Yani en azından yeni tekniklerle yok. Eski olan teknik işte burada ciddi bir problem yarattı.
Yaltırak'a göre kentsel dönüşümün de buna göre tasarlanması gerekiyor.
Yani çok eski binalarda da yıkılan var ama yıkılmayan var. Yeni binalarda yıkılan var, yıkılmayan var. Demek ki yani bu depremin ivmeyle oluşan ilişkisi, yani deprem bir ivme oluşturuyor zeminde. Onun binaya yansımasının çok ciddi ele alınması lazım. Yani Burada deprem, ivme ve bina senaryolarının birbirini tamamlaması lazım. Yani toptancı olarak bir bölgeyi baştan aşağı yıkmak ve orayı yeniden inşa etmek kentsel dönüşüm olmuyor. Bu zaten bir de depreme dayanıklı semtlerde yapılıyor.
Depremde kamu binaları büyük hasar gördü. Deprem gibi acil durumlarda kullanılmak üzere planlanmış olması gereken devlet hastaneleri bile yıkılırken Hatay ve Malatya havalimanlarında hasar meydana geldi.
Merkezüstü Kahramanmaraş olan 7.7 ve 7.5 büyüklüğündeki depremlerin bilançosu her geçen dakika ağırlaşıyor. Can kaybı ve yaralılar binlerle ölçülüyor Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerde. Depremlerin ardından uzmanlar halk ve çevre sağlığı konusunda oluşabilecek tehlikeler konusunda uyarıyor. Ve elektrik kaçaklarından şebeke suyuna kadar farklı konularda alınması gereken önlemleri sıralıyorlar.
Can kayıplarına ve yıkımlara yol açan depremlerin ardından halk ve çevre sağlığı gündeme geldi. Türk Tabipleri Birliği tarafından yapılan açıklamaya göre 13 milyon vatandaşın depremden doğrudan etkilendiği tahmin ediliyor. TTB açıklamasında deprem bölgelerindeki sağlık hizmetlerinde herhangi bir aksama yaşanmaması için durumu acil olmayan hastaların hastanelere başvurmaması çağrısını yapıyoruz denildi. Türk Tabipleri Birliği Olağan Dışı Durumlarda Sağlık Hizmeti Kolu Yürütme Kurulu'ndan Doktor Ercan Yavuz, deprem bölgesinde diyaliz üniteleri kurulması ve Crash sendromu konusunda bilgili sağlık çalışanlarının gönderilmesi gerektiğini dile getiriyor.
Göçük altındaki kalan yurttaşlarımızın çıkarıldıktan sonra sağlık hizmeti nasıl olmalı? Mesela crash sendromu diye bir sendrom var ki göçük altından canlı çıkarıyoruz ama göçük altında kalan beden bölgelerindeki birikmiş potasyumun birden vücuda yayılması neticesinde oradaki yaralıyı kaybedebiliyoruz.
Yavuz, kadın sağlığına yönelik önlemlere de dikkat çekiyor.
Deprem gibi olağan dışı durumlarda stres hormonlarının yükselmesine bağlı olarak erken doğumlar meydana gelebiliyor. Dolayısıyla özellikle Sağlık Otoritesi, Sağlık Bakanlığı erken doğumlara yönelik kadın doğumcu ihtiyacının bölgede arttığını, yani deprem bölgesinde arttığını öngörmeli ve kadın doğum servislerinin veya insan gücünün, sağlıkçılarının oraya sevk etmelidir. Hijyenik pentlerin acil ihtiyaçlar içine alınması lazım.
Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahir Ulutaş ise yıkılan binaların çevresinde kaçak ihtimaline karşı çakmak gibi yanıcı aletlerin kullanılmaması gerektiğini vurguluyor.
Kış koşullarındayız. Şu an hızlı bir şekilde deprem toplanma bölgelerinin hem ısınmasının hem elektrik tesisatının kurulması gerekiyor. O deprem toplanma alanlarında vatandaşların geceyi geçireceği bölgelerde ısınma ve aydınlatmanın sağlanması açısından da jeneratör tertibatının, tesisatının kurulması lazım. Bu konuda gerekirse kamunun özel sektörün elindeki jeneratör envanterini tespit edip bunları yani acil durumlar için bunlara el koyması ve ilgili bölgelere nakletmesi gerekiyor.
Malatya Valiliği, Malatya merkezinde Pınarbaşı Kaptaş'tan içme suyu alan vatandaşlarımız ikinci bir açıklamaya kadar şebeke suyunu içmemeleri gerekmektedir duyurusunda bulundu.
Uzun dönemde su şebekelerinin deformasyonuna bakmaksızın hazır suları tüketmeliyiz.
Doktor Yavuz, ihtiyaca göre hareket edilmesi gerektiğine vurgu yapıyor.
Her şeyi göndermesinler. Zamanı geçmiş ilaçlar, kullanılmış giysiler, ayakkabılar, bunlara ihtiyaç yok. Bize ihtiyacımız olan ve steril olan şeyler göndersinler. Sağlık çalışanlar açısından ve insanlarımız açısından böyle toplu çalışma alanlarında Covid, nezle gibi gribal enfeksiyonların arttığı bu dönemde mutlaka mutlaka çift maskeyle çalışsınlar.
Depremden sonra yapılan uyarılardan biri de barajlara ilişkin oldu.
Barajlara bakılması lazım. Elektrik hidroelektrik santrallere bakılması lazım. Oralarda büyük kaçaklar var mı? Daha önemlisi yapımı devam eden Akkuyu nükleer santrali bölgeye çok yakın. Orada bir etkisi var mı?
Akkuyu Nükleer Anonim Şirketi Genel Müdürü Anastasia Zoteeva yaptığı açıklamada santralde hasar meydana gelmediğini belirtti.
Pazarcık Kahramanmaraş merkezli deprem 10 ili etkilerken 7.7 büyüklüğündeki depremde yaşamını yitirenlerin sayısı binlerle ölçülüyor. Elbistan'da 7,5 büyüklüğünde öğle saatlerinde ikinci bir deprem daha meydana geldi. Bölgede ilk tespitlere göre binlerce bina yıkıldı. Hava şartlarının da kötü olması nedeniyle yardımın hızlı ve etkili olması önem taşıyor. Peki bu konuda hangi adımlar atılmalı, nasıl bir yol izlenmeli?
Türkiye bir kez daha şiddetli depremlerle sarsılırken 10 ilde büyük yıkımlar oldu. Çok sayıda kişi yaşamını yitirirken enkaz altında kurtarılmayı bekleyen insanlar da var. Kızılay, AFAD gibi resmi kurumlarla çok sayıda arama kurtarma derneği ile yardım dernekleri bölgeye yardım için seferberlik başlattı, ekiplerini bölgeye yönlendirdi.
Elimiz yüreğimizde beklediğimiz bir fay hattıydı ve kırıldı. Şu an devletimizin bütün mekanizmaları afet seferberliğine geçmiş durumda. AFAD S4 seviyesi, yani uluslararası afet müdahale seviyesinde bir afet ilan etti. Bütün yerel şubelerimiz ve komşu şubelerimiz şu an arama ve kurtarma çalışmalarına destek olmak üzere sahadalar.
Kızılay Başkanı Kerem Kınık vatandaşları kan vermeye de çağırdı. Kızılay bölgeye yardımların gittiğini, acil yardım araçları için yollarda yoğunluk oluşturulmamasını da istedi. AFAD da telefon görüşmelerinin kısa tutulması ve haberleşmelerin kısa mesaj yani SMS ile yapılması çağrısı yaptı. Ayrıca çok sayıda kurtarma derneği de bölgeye giderek çalışmalara başladı. Orta Doğu Arama Kurtarma ve Dağcılık ve Doğa Sporları Derneği Ordos da deprem bölgesine giden ekipler arasında yer aldı. Ordos'tan Serhan Poçan DW Haber'e deprem anında bölge dışında veya bölgeden hangi yardımların yapılması gerektiğine dair bilgi verdi. Poçan, her saat ihtiyaç listesi değişir ancak temel ihtiyaçlar var. İlk 24 saat ve 36 saat çok önemli. Hala enkaz altında canlar var. Can bulmak için lojistik destek sağlayacak, canlar çıkarıldıktan sonra hayatta tutacak ekipler ilk etapta önemlidir, dedi. Poçan bu noktada ilk etapta gece de çalışabilmek için temel ihtiyaçları da sıraladı. Buna göre LED aydınlatma, batarya ve piller, her türlü enerji cihazı, iletişimin kesilmemesi için mobil araçlar büyük önem taşıyor. Serhan Poçan'ın yardım amacıyla bölgeye gidecek olanlara da bir çağrısı var. Şu an ilk etapta en önemli ihtiyaç kol gücü. Bu büyüklükte bir afeti tam anlamıyla organize etmek çok zor. O nedenle bölgede kim varsa ve gidebiliyorsa ihtiyaç var. Poçan kurtarma çalışmalarına katılacaklara çağrı yaparken belli şartlar olduğuna da vurgu yaptı. İyi giyim kuşam sağlamalı, suyu yanında olmalı, eldivenleri, botları kışa hazır olmalı. Eldiveni olmayan kimse işe yaramaz. Kafa lambası, pilleri, bataryaları yanında olmalı. Bunları sağlayanlar gidip yardım edebilir. Şu an öncelikli olan enkazın kalkmasıdır. Bir taş bile kaldırmak önemli. Akut ilk etapta çadır içi soba, uyku tulumu, uzay battaniye, cep ısıtıcısı, sentetik içlik, eldiven, polar battaniye, kışlık botlara gereksinim olduğunu duyurdu. Söz konusu malzemeler arama kurtarma derneklerine ve Kızılay'a da ulaştırılabilir.
Böylece Bonn stüdyolarından sunduğumuz DW Haber'in sonuna geldik. Türkiye'nin güneyindeki 10 ili vuran depremlere dair tüm gelişmeleri DW Türkçe'nin internet sitesindeki canlı anlatımdan ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın yine 18.15'te sizlerle olacağız. Sağlıkla kalın, iyi akşamlar.